Kilo vermek istiyorsun ama sürdüremiyorsun. Belki de sorun sende değil, yemediklerinde. Diyet yapamamanın sebebi iradesizlik değil, sürekli acıkman olabilir. Kilo vermek istiyorsun ama sürdüremiyorsun. Çünkü sürekli acıkıyorsun. Gün içerisinde tekrar eden açlık krizleri, tatlı atakları, gece dolap başında geçirilen zamanlar. Sonrası ise suçluluk. Bu kısır döngü inan öyle tanıdık ki belki de sorun sende değil, yemediklerinde. Gerçek çözüm iradeyi zorlamak değil, vücudunu doğru besinlerle desteklemek. Yani seni uzun süre tok tutan, kan şekerini dengede tutan yiyecekleri tercih etmek. Doğru içeriklerle aç kalmadan zayıflamak da mümkün. Fiberlife gibi ürünler bu dengeyi kurmana gerçekten de yardımcı olabilir. Bu videoyu beğenin, kaydedin ve ihtiyacı olan biriyle paylaşın. Ve daha fazla ipucu içinse bizi takipte kalın.